Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Evime de hoş geldiniz. Bugün de semizotu pişireceğim arkadaşlar. Semizotunu bahçeden getirdim. Arkadaşlar yıkadım. Bunlar da semizotlarımız. Bahçenin doğal semizotu. Öyle serpmedim. Bahçeden doğalın çıkışı. Topladım geldim. Seçtim, yıkadım. Doğrayacağım. Yeniden bir daha yıkarım. Semizotunu yemeğini yapacağım arkadaşlar. Azdan da bahçede kabak çiçeği vardı. Onu da belki de atacağım içine. Etrafını alayım da. Ekranı atmak içine. Bunları yıka, yıkayacağım arkadaşlar. Aman doğrayacağım, yıkadım da. Belki doğrayayım sonra gene bir daha yıkarım. Bunlar ilanın içinde. Şurada doğrayayım. Güzel seçtim. Bir bütün kere yıkadım. Doğrayayım sonra bir daha yıkarım. Semizotunu arkadaşlar hem salatası oluyor, yoğurtlu. Semizotunun faydaları çok. Çok faydalı. Ben hem salataya da yapıyorum. Yoğurt salatası da yapıyorum. Yeşil salataların içine de atıyorum. Böyle yemeğini de yapıyorum. Bayağı bir kamera uzakta ya. Çeken yok arkadaşlar. Hem kendim çekiyorum. Hem de hazırlıyorum. Kameram bayağı uzakta.
Arkadaşlar böyle ince ince doğradım. İnce ince doğradım. Şimdi bunu ilahının içine alıyorum. Gene bir daha şu kabak çiçek, çiçeklerini de doğraymaz da fark etmez. İçine ha var az. Onsuz da olur. Onu da atarsan da olur. Bir şey olmaz. Bahçenin sebzelerinden faydaları. Oldu su gelene kadar. Arkadaşlar tencerenin altını yakacağım. Ay bu yaşattım ya, yanacak yaptım. Çakmak gidelim oraya. Çakmak. Bundan ocağı sildim ya. Yaş olduğu için yakamadım. Ocağı sildiğim için yaş oldu muydu? Çakmağı hemen almıyor. Çok azdan yarım çay bardağı sıvı yağ katıyor. Kim adam mı? Adam bir şey geldi, ben daha yemek yapacağım. Bir, bir adet soğan doğrayayım arkadaşlar. Yarım çay bardağı sıvı yağ kattım. Bir adet soğan doğruyorum. Bir tane soğan doğradım. Hadi kapıyı açayım. Açık bakayım. Arkadaşlar bir tane soğanı doğradım. Şimdi de doğradığım ıspanağımı, şeyimi, semizotunu yıkayacağım. Ha, biraz soğanım kavrulsun.
Semizotunu da biraz yıkayayım arkadaşlar. Ya, yıkadım bütün kere de. Bir daha el vurdu. Yerim yok arkadaşlar. Yerim bir daha, bir daha, bir daha. Vallahi yerim darlığında onu bu yana. Çok güzel. Hoş geldin. Doktora da diyeyim ben hastayım. Bir yemek kaşığına da salça kattım arkadaşlar. Bir de soğuk suya dökün. Soğuk suya dökün oldu. Heh, soğan iyice kavrulsun. Arkadaşlar bir çay bardağı kadar da bulgur yıkadım. Aferin arkadaşlar. Yıkamış olan semizotumla az az çok yemek kaşığı da kattım. Semizotu tez pişer arkadaşlar. Öyle fazla şey etmez. Bir tatlı kaşığı karabiber attım arkadaşlar.
Yarım yemek kaşığına da tuzunu da ilave ediyor. Tuz yok, az gelirse bir daha atarsınız arkadaşlar. Tuz kendinize. Bir çay bardağını da bulgur yıkadım. Bulgurunu da katıyorum. Bu biraz kavrulsun arkadaşlar. Kavrulandan sonra da suyunu, sıcak suyunu katacağım. Arkadaşlar bu azıcık semizotu azdan kavrulsun. Orada sıcak suyum da hazır. Tuzun yerini kattım. Bu arada reçellerimi de yaptım arkadaşlar. Dün reçellerle uğraştım. Hep dün reçellerimi yaptım. Onlar hep reçeller arkadaşlar. Bina getirdiğim eriklerde bu kadar reçeller çıktı arkadaşlar. Ama reçellerimiz çok güzel oldu. Birazını çocuklara veririm. Eşe dosta kime denk gelirse. Bunların hepsi de reçel arkadaşlar. Burada azdan tabi suyunda Fazla da bile kaldı. Az bir şeker attım. Kaynattım. Bunu da soğuyandan sonra şişelere koyacağım. Meyve suyu gibi. İçmesi için arkadaşlar. Dünkü yaptığım pestillerimi de niye? Hep bir tarafa gidiyor. Dünkü yaptığım pestilleri de böyle hep kutulara, plastik kutulara koydum arkadaşlar. Buzdolabının gözüne koyacağım. Buzluğa da koyabilirsiniz. Yani böyle güzel, güzel de kurudu. Böyle buzdolabının gözüne koyacağım. Daha da çok yaptım. Dün işte o reçeler hep yaptım. altı yedi tepside gene pestil yaptım. Kışın günü yarın biller arkadaşlar böyle kutulara, saklama kaplarına pestilerimi de koyacağım. Buzdolabı gözlerine. Şimdi buzluğa koyarım. Biraz, birazını açıkta koyarım. Çok da yaptıklarım da var arkadaşlar. Bunlar da hep yaptıklarım arkadaşlar. beş altı tepsi daha yaptım. Burada o da odam güneş aldığı içeri. Balkonda değil arkadaşlar. Balkonum olmadığı içeri. O diye güneş alan odaya koydum. Bunlar da hep reçellerim. Dünkü yaptığım reçeller, pestiller, toplamış olan eriklerimi hep değerlendirdim. Çocuklarım var. Dört tane ev var. Bir de ben beşinci. Onlara veririm. Eşe dosta veririm. Birik hayırlısı nasıl? Hayırlısına yemesini nasip etsin arkadaşlar. Yemeğimizi göstereyim arkadaşlar. Semizotumuz kavruldu. Şimdi kaynamış olan da kaynar suyunu da ilave edeyim arkadaşlar. Suyunu da fazla katmayacağım. Sadece altını biraz kısayım. Kavruldu. Bu halde pişecek. Pişenden sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar semizotu yemeğimiz pişti. Şimdi bunu böleceğim. Semizotumuz pişti. Bahçeden doğal. Serpmene değil, kendini çıktıktan doğal.
Çok yiyeceğim ben çok bileyim ya. Bunu da yemem.
Az olsun.
Semizotumuzu pişirdik Allah. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Üstüne de bir sarımsaklı yoğurt. Az daha katayım. Ondan sen yiyin. Ona sarımsaklı yaptım da. Sarımsaklı da hastalığına iyi olur.
İnşallah.
Heh. Bahçelerin zepselerini arkadaşlar az az pişirmeye başladık. Ben şuna adam şunlarımı kaldırayım. Bunların buzdolabının gözüne koyayım. Aslında şey de var, paça da var, ısıtayım mı?
Ya bu parça senin olsun.
İstemiyorum, tamam isteme, tamam. Açalım, doğru, doğru. Arkadaşlar burada sarımsaklı yoğurdundan dökeyim. Hı. Arkadaşlar semizotumuzu yemeği pişirdim. Adam geldi. Şimdi yemeğimizi yiyecek. Yiyecek. Benim konuşmada bir tarzı. Arkadaşlar semizotumuz hazır. Buranın da bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Serbest Yemek kanalında kalın. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar, yorumlarınızı. Sizden destek bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.